Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Firmert'le çözümlerle tekrar sizlerle birlikteyim. Bugün size Xiaomi kulaklığını tanıtacağım.
Arkadaşlar merhaba, size şimdi gelen kulaklığımın açılışını göstermek istiyorum. Kargomu bu şekilde açtım. Kargo gayet hızlıydı. Bu konuda kendilerine teşekkür ederim. Kutumuz bu şekilde geldi. Ve e, kutumuzu açıyorum. Bir elimle çekip bir elimle <laughs> açtığım için öncelikle kutuyu açtım. E, bu şekilde içinde minik bir e, kutucuk daha var. Bu kulaklığın kutusu olmuş oluyor arkadaşlar. İçinde aynı zamanda garanti belgesi de var. Yalnız garanti belgesi konusunda e, şöyle bir durum var. Garanti belgesinin e, maalesef Türkçe versiyonu yok. E, kutunun minik olması çok güzel. İçinden e, bu şekilde kulaklıklar ve e, petleri çıkıyor. Kulak petleri çıkıyor farklı boyutlarda. Siz kulağınıza hangisi uygun geliyorsa onu e, takabilip kullanabilirsiniz arkadaşlar.
E, Xiaomi kulaklık bugün elime geçti. Bu e, indirimler vardı hani işte Trendyol'da, Hepsiburada da falan. E, o indirimlerde şey yapmıştım, almıştım bunu. E, bunun bir sürü çeşidi var Xiaomi'nin. Model model çeşitleri var. E, benim aldığım modelin size tam ismini yazacağım. Özelliklerini belirteceğim. Sadece kendim alıp kullanmış olduğum kadarıyla belirteceğim. Ben normalde mesela biliyorsunuz birkaç video çekiyorum. Ee, daha çok yararlı olduğunu düşündüğüm videoları çekiyorum. Belli bir ilgi alanım yok. Yani benim bir sürü ilgi alanım var ama e, bu konularda profesyonel olmadığım için bunlarla ilgili video çekmedim. Ancak kendim merak edip internette araştırdığım, YouTube'da araştırdığım şeyler var. Bunlarla ilgili videolar çekiyorum. Evet, bugünkü videom kulaklık üzerine. E, çünkü kulaklıkla ilgili şöyle bir şey yaşamıştım. E, telefonum iPhone. E, dolayısıyla sanki sadece Apple'ın e, kulaklığını almam gerekiyormuş gibi düşünmüştüm. Onun fiyatı da bir hayli var. Şu an özellikle dolar yükseldiği için fiyatı bir hayli yüksek. Tabii alan alır. Ama ben çok gerekli görmemiştim. Tabii ki kulaklığa da ihtiyacım vardı. Ancak bir arkadaş vasıtasıyla Xiaomi'nin kulaklığıyla e, tanıştım. Öyle olunca bu kulaklığı aldım. Size zaten kutuda gelen şeyleri, açılışını falan göstereceğim.
Bu arada telefonu koşu bandına koyduğum için görüntü kalitesi iyi değil. Titriyor. Bunun için özür dilerim. Video çekecek çok fazla zamanım yok. Çünkü gün içinde spor yapıp kendi ilgi alanlarımla ilgilendiğim için ve çocuk da olduğu için videoya ekstra bir efor gerekiyor. Ben de o yüzden sporumla bugünkü videomu birleştirmek istedim. Bunun dezavantajı da videonun kalitesiz olması oldu. Bunun için üzgünüm. Çok özür dilerim. Ama yapacak bir şey yok. Nefesimden dolayı da özür dilerim. Hem konuşup hem yürüdüğüm için nefesimi tam ayarlayamıyorum. Kulaklık bu şekilde geldi. Bunun içinde geldi. Bu minnoş kutu <laughs> çok tatlı, çok güzel, küçücük. Çünkü iPhone'da mesela benim kulaklığım gelmişti ama e, onu güneş gözlüğünün içine falan koyuyordum. Hani deforme olmasın diye. Bunun bu şekilde gelmiş olması ve bu kadar kibar, bu kadar küçük olması çok iyi. E, Xiaomi kulaklıkla ilgili şöyle söyleyeyim, içini göstereyim. Bu şekilde e, Xiaomi bileklikte olduğu gibi içinde şu noktalı yerler var. Oralar şarj yerleri ve mıknatıslı direkt çekiyor. Avantajlarını ve dezavantajlarını söyleyeceğim. Avantajlarından bir tanesi böyle küçük olması, kutusunun kibar olması çok tatlı bir olay. Güzel, bunu beğendim. Şarjı şuradan oluyor. Görebiliyorsanız eğer şarjı buradan oluyor. Bir alet almışsın, çok hoşuna gidiyor. Tam kullanacaksın. Bakıyorsun şarjı az. E şarj edeyim. Şarj kablosu yok. Nereden bulayım? Git de al. Yani olacak iş değil. Kaçıncı yılda, kaçıncı yüzyıldayız yani. Böyle güzel teknolojik alet yapmışsın. Bu kadar güzel bir konfor sağlamışsın. Çok iyi bir düşünce olmuş ama bunu şarj edecek kablo içine koymamışsın. Niye koymuyorsun arkadaş? Koy içine. Güzel güzel şarjımızı yapalım. Xiaomi'nin bilekliğinin, Xiaomi'nin bilekliğinin şarj kablosu gibi bir şey yap. Çok zor değil ya, şu kadar bir şey koy içine. Takalım prize ama yapmamışsın. Neyse ki evde vardı. Ben bir tane daha dezavantaj söyleyeceğim. Kulaklıklarda bildiğiniz üzere left ve right olmak üzere yazar. Hangi kulak için olduğu. Belki siz deneyip bulursunuz ancak ben hangi kulak, hangi kulak, kulaklık hangi kulak için olduğuna şöyle bir baktım, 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 baktım. Arkadaş o kadar da minnak yazılır mı? Tamam, yakını görme problemimiz yok ancak buna rağmen araya araya zor buldum oraya küçücük hafif bir parıltı şeklinde yazmışsınız yani.
E, bunu da dezavantaj olarak değerlendiriyorum. Ancak e, şu ana kadarki durumda ben sevdim, beğendim. Gayet hoş, uygun fiyata güzel bir konfor, güzel bir lüks bir alet. Bence çok güzel. Ben tavsiye ederim yani, güzel kullanabilirsiniz. Az önce de bahsettiğim gibi video atıyorsam eğer YouTube'a, bu kendi çevrem için, benim gibi merak eden insanlar için attığım bir şey. Çünkü kendim merak ediyorum. Ee, bu konuyu araştırıp bunu bilgi elde ettikten sonra da benim gibi merak eden insanlar bunu izlesin istiyorum. Tabii ki bu videolardan çok vardır. Olsun, siz bir de benden dinleyin yani, ne olacak? Bir de ne olacak yani, <laughs> benim kanala da abone oluverin. Fimert'le Çözümler'de kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.